Bakın bu Ankara'yla Mogadişu arasındaki bu anlaşmadan sonra bir tepki de nereden geldi biliyor musunuz? Eş-Şebap'tan geldi. Ve bu anlaşmanın yasa dışı olduğunu söylüyor ve Türkiye'nin bölgedeki hegemonik hırslarının bir yansıması diyor. Ya bizi bu örgütlerde karşı karşıya getiriyor. Şimdi bunlar bir şekilde IŞİD'le yani türevi zat ilişki içinde. Türkiye'de özellikle Türkiye, Suriye ve Irak coğrafyasından gelenler içinde sekiz bin, bakın bu C I A rakamları, sekiz bin terörist veya sempatizanı var. IŞİD. Yarın bir gün El Şebap'la çatışma durumunda bunların Türkiye'nin farklı yerlerinde, İstanbul'da bombalar patlatmayacağının garantisini verebilir misiniz? Kim sorumlu olacak? Bir de şimdi biz sadece yukarıda Somaliland'den bahsettik. Bakınız güneyde Jubaland var. Zaman zaman Somali ordusuyla bu eyalet arasında çatışmalar çıkıyor. Hemen batısında Kenya var. Kenya da bu işin içinde. Ya bizi aynı zamanda Kenya'yla da karşı karşıya getirebilir.
Örgüt kadınlara yönelik e, katliamlarıyla biliniyor ve gücünü Somali'de çok arttırmış bir e, örgüt. Etiyopya'daki Hristiyanlar açısından büyük tehlike yaratıyor. Bu geçmişte konuşuldu. Amerika'nın e, hem listesinde hem de e, bir şekilde icraatları arasında. Dolayısıyla şu soruyu sormadan geçmememiz gerekiyor. E, nasıl ki Afganistan ve Taliban meselesinde e, malum Amerika'nın planları, masaüstü planları, Pentagon planları, Beyaz Saray ya da e, Dış, e, Dışişleri Bakanlığı planları e, alana uymadı mı, alanda bir felaket durum ortaya çıktı mı, Afganistan'a Türk askeri gitti. Aynı şekilde Somali'de, yani bütün bu konuştuğumuz konuların dışında bu radik, ultra radikal örgüt El Şebab meselesinde e, Türkiye'nin ne şekilde rol almasının istendiği de bence bir kocaman soru işareti. Bunun devamı Türkiye'ye nasıl yansar? Ne nedir? Yani bu e, öyle e, hafife alınacak gibi bir durum olmadığını düşünüyorum. Her ne kadar dört bin kilometre uzağımızda olsa da bunun Türkiye'nin e, evet, bilmiyorum, belki yani bu boyutuyla da bakmamız gerekiyor ama haklı olarak Mustafa Bey tabii ki bir ekonomist, bir e, siyasal İslam uzmanı değil ya da cihatçı örgüt uzmanı değil.
Ama askeri gönderiyorsunuz oraya ve bunlar
Ama belki Türker Bey bu konuya bir şeyler söylemek ister.
Çok doğru bir uyarıda bulundunuz. Bakınız, bırakalım Türkiye Cumhuriyeti'ni. Osmanlı Birinci Dünya Savaşı sırasında Galiçya'da, yani bugün Ukrayna-Romanya sınırları içinde bulunan Galiçya'da savaştı. Bir kolordu gönderdi. Kahramanlar gibi savaştılar. Şehit düştüler, madalyalar aldılar.
Ama biz orada boşuna öldük biliyor musunuz? Çünkü Almanya'nın, Berlin'in çıkarları için orada biz savaşmıştık. Yani siyasi iktidar, o güç orduyu oraya boşuna gönderdi. Osmanlı'nın çıkarları Osmanlı'nın güvenliği için değil. Ben bunu anlatmaya çalışıyorum. Onun için siyasi iktidarın kararları çok önemlidir.
Tamam.
Eğer biz taşeronluk yapmasaydık Suriye'de, daha sonra orada dört harekat yapmak zorunda kalmayacaktık. Bu kadar da şehit vermeyecektik. Ben bunu anlatmaya çalışıyorum.
İktidarın politikalarının e, kastediyorsunuz.
Tabii.
Tamam, bunun altını çiz.
Yoksa, yoksa asker siyasi otoritenin emrindedir.
Evet.
Yanlışlar yapıldığı halde kahramanlar gibi savaşır ama o insanların, o Mehmetçiklerin ölmesinin nedeni iktidarın yaptığı taşeronluk görevleridir.
Peki. Peki. Çok teşekkür ederiz. Ee, sorun var mı Seyhan?
Ben teşekkür ederim.
Son olarak. E...
Şehit haberlerini bile yazan gazeteciler bu ülkede hapsedildi. E, bunu bile açıklamadılar kamuoyuna. Yazan gazeteciler cezaevine girdi. Biri de Barış bunlardan. E, Somali'de vatan evlatlarının burnu kanarsa bunun hesabını kim verecek? Bir güvencesi var mıdır bunun? Biz Somali'den nasıl çıkarız? Suriye'den bir türlü çıkamadık biliyorsunuz.
O bölge ne biliyor musunuz? Dünyada deniz haydutluğunun merkezi. Hatta bunun için Birleşmiş Milletler mandate var. Hatta uluslararası bir güç oluşturulmuş. Hatta Türkiye'de oraya gönderiyor. Şimdi bu göreve talip olmak, oraya gitmek riskleri yanında Yemen'le bizi karşı karşıya getirir. Etiyopya'yla karşı karşıya getirir. Kesinlikle çatıştırabilir. Bir de esas çıkar alanlarımız, esas güvenliğimiz için elzem alanlar. Nereler burası? Ege ve Doğu Akdeniz. Şimdi siz soruyorum, bilen varsa söylesin, ben baktım bilinen rezerv olarak Somali'nin karasularında veya münhasır ekonomik bölgesinde enerji yatakları gözükmüyor biliyor musunuz? Eğer olsa bile rentable değil. Çünkü derinlikler fazla, işletme maliyetleri, arama maliyetleri, sondaj maliyetleri çok yüksek. Yani bulsanız da çıkaramazsınız. Öyle bir ihtiyaç olsa yüksek teknoloji için yine Batı'yı çağırmak durumundasınız. Ya Doğu Akdeniz sadece Kıbrıs'ın etrafı Türkiye'nin yüz yılına yetecek kadar enerji var biliyor musunuz? Siz bu alandan uzaklaştırılacaksınız. Sevilla haritasına teslim olacaksınız. Çünkü diyorlar ki size, bakın yasa, çünkü iki bin on dokuzda hatırlayın, Libya'yla, Tripoli ile biz ne imzalamıştık? Deniz Yetki Alanları Sınırlandırma Anlaşması. İktidar ne dedi? Yunanistan'ın Doğu Akdeniz'de deniz yetki alanı yoktur. Girit'in güneyinde yoktur. Buralar bizimdir dedi, değil mi? Navtex'ler, tatbikatlar, atışlı tatbikatlar kıyameti kopardı ama kime aldı neyse sonunda. Şimdi geçen de biliyorsunuz Yunanistan'a gitti Cumhurbaşkanı. Geldikten sonra ne dedi biliyor musunuz? Doğu Akdeniz'i hakça paylaşırız dedi. Yani Doğu Akdeniz'de Yunanistan'ın deniz yetki alanı yoktu. Ve biz bakınız Sevilla haritasına teslim olmuş durumdayız. Bugün sondaj gemilerimiz, sismik gemilerimiz yatıyor biliyor musunuz? Yani Sevilla haritasının dışında bize arama ve sondaj yaptırmıyorlar. Peki soruyorsunuz kim bu diye. Evet, Amerika Birleşik Devletleri istemiyor biliyor musunuz? Hani bunu dolanmayalım. Evet, Amerika Birleşik Devletleri, hatta bizim Somali'ye gitmemizde, bu anlaşmayı yapmamızda Amerika Birleşik Devletleri'nin motivasyonu var. Motivasyonları nasıl? Tabii ki uluslararası ilişkilerde devletler ben sana emir veriyorum gidip oraya görev yapacaksın demez. Irak'ta yaptıkları gibi, Suriye'de yaptıkları gibi sen de kazanacaksın. Şimdi Suriye'de biz niçin taşeronluk yaptık? İktidar nasıl kandırıldı? Ya siz İslam'ın lideri, Arap Baharı, güneye doğru gelişeceksiniz. E, iktidar buna inandı biliyor musunuz? Şimdi burada da kandırıyorlar. İşte münhasır ekonomik bölgede zenginlikler var. Hatta işte bir şekilde ikna edici bir şeyler de gösterirler. Ve iktidarında manevra yapılacak alanı yok. Niye yok? Olmadığını nereden görüyoruz? Sisi'ye giderken görüyoruz. Ege'de uçuşları durdururken görüyoruz. Ege'de Ege'de işgal edilmiş adalara sahibiyet göstermemekle gösteriyoruz.
Evet.
Bakın geçen de Dışişleri Bakanı açıklama yaptı, Yunan Dışişleri Bakanı. Ne dedi biliyor musunuz? Türkiye'nin kıyılarının üç mili dışında her şey Yunanistan'a aittir dedi. Bakın her şey. Bu ne demek biliyor musunuz? Kıta sahanlığınız da yok demek. Şimdi Akdeniz'de yok. Ege'de yok. Ya diyorlar ki size bir şekilde donanmanıza iş yok. Donanmanızın bir bölümünü gönderin, bırakın kendi çıkarlarınızı, güvenliğinizi. Somali'de bizim için. Onun için Soros işi doğru. Yani bu ne biliyor musunuz? Türk askerini, imkan kabiliyetlerini bir ihraç ürünü olarak kullanmak. İşte bu şekilde bir şekilde bu işlerin soyunursanız, gerekirse Etiyopya ile oyla burada bizim için çatışırsanız kredi de alırsınız, önünüzü de açarız, sizi de destekleriz anlamına geliyor.
Evet.
Onun için bu konuda halka doğruları söylemek lazım.
Evet. Şimdi burada evet.
Bu bir taşeronluk görevidir. Bakınız bu bir taşeronluk görevidir. Ve Türk donanmasını asli görevlerinden alıp
Evet.
Emperyalizmin, Batı'nın, A B D'nin çıkarları ve güvenliği için. Bakın şimdi savaş nedeniyle Kızıldeniz'deki trafik yüzde kırk azaldı. Mısır özellikle Süveyş gelirlerini kaybetti. Niçin biz yapıyoruz? Bu işe Mısır soyunsun. Bakın bu kork, hani biz bunları anlatacağız. İktidar da durumu anlayacak, vazgeçecek. Hayır, vazgeçecek durumu yok. Biz bunları konuşalım, halk bilsin ama şundan emin olun, bunu meclisten de getirecekler ve Türk donanması ve o anlattığım sismik ve sondaj gemiler Türkiye'nin çıkarları ve güvenliği için değil, A B D'nin çıkarları için nerede?
Evet.
Somali'nin münhasır ekonomik bölgesinde, karasularında görev yapacak, belki çatışacaklar, belki denizcilerimiz, askerlerimiz yaşamlarını kaybedecek.
Evet. Türker Bey.
Bakınız, ekonomisi iflas etmiş, kapı kapı kredi, para, fon arayan bir ülke çıkarlarını ve güvenliğini korumakta zorlanır. Hatta mümkün bile değildir. Tabii ki sizi ikna ederken, hatta anlaşmada da var, siz de bizim yanımızda kazanacaksınız diye ne diyorlar? Burada görev yaparsınız. Aynı zamanda işte münhasır ekonomik bölgede, Somali'de e, ne bileyim arama, sondaj, işletme haklarını da elde edersiniz. Şimdi bu adeta kandırmak gibi geliyor bana. Bir de hocamın o söylediği alt emperyalizm, e, bu terimleri bulan Batılılar biliyor musunuz? Yani taşeronluk aşağılamasından kurtarmak için böyle bir adlandırma bulmuşlar. Yani bizim yanımızda böyle şeyler yaparsanız siz de kazanırsınız anlamına gelen. Hatta hatırlarsınız eskiden az gelişmiş ülke denirdi. Baktılar ki çok aşağılayıcı bu. Dediler ki sonra gelişmekte olan, ya bırakın palavrayı. Az gelişmiş ülkesiniz. Yani burada da bu görev adeta taşeronluk.